Arkadaşlar merhaba. Sıradaki parçamız Jingle Bells. Bu parçada size dolap işaretini öğretmiştim. Dolabın mantığını tekrar anlatıyorum. Parçamızı çalıyoruz. Birinci dolap işaretini gördüğümüz yerde illaki bir tekrar işareti göreceğiz. Tekrar işaretinden tekrar aynısı olmadığı için en başa kadar dönüyorum. Tekrar çalıyorum. Ve birinci dolabı çaldığım için bu bölüme geldikten sonra birinci dolabı hiç çalmadan atlayıp ikinci dolabı çalıp do'da bitiriyorum. Şimdi ritmik okumasını yapacağım, daha anlaşılır olacak. Başlıyorum. Yine dört dörtlük bir parça. Mi, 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 iki, mi, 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 iki, mi, sol, do, re, mi, iki, üç, dört. Fa, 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 mi, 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 re, re, mi, re, iki, sol, iki, mi, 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 iki, mi, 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 iki, mi, sol, do, re, mi, iki, üç, dört. Fa, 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 mi, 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 sol, sol, fa, re, do, iki, üç, dört şeklinde. Şimdi solfejini yapıyorum sizler için. Mi, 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 sol, do, re, mi, fa, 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 mi, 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 re, re, mi, re, sol, mi, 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 sol, do, re, mi, fa, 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 mi, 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 sol, sol, fa, re, do.